Herkese merhabalar. Turlama tekniği nedir? Birçok insan bunu her yerden durmaya başlıyor. Çünkü sen şu an sınav senendeysen bence denemeleri çözmeye başladıkça içinden bir his şu soruyu çok beğendim, bunu önce çözeyim diyorsan aslında kendi içerisinde sen bir noktada zaten turlama tekniğini yaşatıyorsun. Aslında olan şey biraz daha sürenin kısalmaya başladığında olan soru sayısının belki süre olarak yetersiz görülebileceğini öngördüğünde biraz daha doğru hamlelerle ilerleyebilmek. Bahsettiğim şey şu, belki bir panik kaçış yolu olarak aklınızın bir kenarında turlama tekniği her zaman kalabilir. Yapmak istediğimiz şey aslında yapabilme oranımızın daha yüksek olduğu konularla ilgili soruları önceye almak ya da daha hızlı yapabileceğinizi kestirdiğiniz soruları öncesinde çözmeye gayret etmek. Yani hadi bir örnek verelim. Bir paragraf sorusu var. Şu kadar, bir paragraf sorusu var. Bu kadar. Yani ilk kısıtlı bir zamanın varsa da çözmen gerekeni, hani kalan soruların arasından da önce şunu çözeyim dediğin şey çok yüksek bir ihtimalle bu kısa olan paragraf olmalı. İşte turlamanın bir noktası bu. Diğer noktası da sen matematik kısmındasın. Diyelim ki kitapçığının matematik kısmını açtın. Çok da kısa bir zaman kaldığını fark ediyorsun son 5 soruda. Son 5 soruda eğer son 3 dakika kaldığını fark ediyorsan örneğin, orada gözüne böyle çarpan, senin çok sevdiğin bir konu, senin daha yapabilir olduğun bir konuyu hemen daha hızlı çözmeye gayret etmek çok daha doğru. Bu noktada turlamayı sadece hani böyle şey gibi düşünmeyelim, hani sevdiğimizi önce çözelim gibi düşünmeyelim ya da sınav içerisinde bir noktada da yapamaz mıyız? Yapabiliriz. Ama turlamanın sınavın daha başında yaptığında şöyle bir dezavantajı olabiliyor. Hani önce sevdiklerimi yapayım, yapabildiklerimi yapayım. Sonra bıraktığın boşluğu tam olarak göremeyebiliyorsun. Eğer optik kodladığın bir noktada bununla ilgili sıkıntı yaşarsan da hani keşfetmen açıkça zor olabiliyor. Aa, ben bu soruyu bırakmışım, yani boş mu bıraktım, hani şey mi yaptım, hiç mi okumadım aslında gibi durumlara da sebebiyet verebiliyor. Onun için turlama tekniğini biraz daha kısıtlı zamanlarda ya da normalde bir derse ayırdığımız zamanın daha hani fazlasını geçirdiğinizi fark ettiğinizde, artık gerçekten öbür derse geçmeniz gerektiğini fark ettiğinizde yapmanız gereken bir teknik olarak aklınızın bir kenarında kalması gerektiğini söyleyebilirim. Turlama tekniği bize daha fazla doğruyu şu anlamda getiriyor.
Uğraşıp da tam emin olmadığın bir soruya cevap vermek, belki de bir doğruyu yüzde olarak kaybedebilecek bir duruma gelmek yerine gerçekten yapabileceğin, sana da net arttırma olarak, doğru olarak da artıyı sağlayabilecek bir soruya cevap vermek çok daha mantıklı. Onun için turlama tekniğiyle biraz daha kısıtlı olduğumuz zamanlarda başarıya çok daha kolay ulaşabiliriz diyoruz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.